Ufak bir ameliyat mı geçirecek? Neymiş?
Selam söyleniyor. Bir kapıştı.
Camimizin parke eksikleri var. Suyumuz da kısıtlı geliyor. Bir yerden getirdiydik ama şu an için akmıyor caminin suyu. Eğer bunlara yardımcı olursa bizi mutlu eder, sevindirir. Bir de bu köyümüzün sokak yollarının büzler lazım. Büzler atılması gerekiyor. Büyük şehirden istiyoruz. Ora bize ait değil, Kozan Belediyesi'ne ait diyorlar. Fakat bir türlü alamadık. Eğer başkanımız buna yardımcı olur da bize yaparsa bizi mutlu eder, sevindirir. Teşekkür ederim.
Köyümüzü ziyaret ettiği için teşekkür ediyorum. Yolumuz Savruk yolu iyi değil. İlgilenirse seviniriz.
Kuytucak muhtarımız, Karanebili muhtarımıza teşekkür ediyorum. Savruk Yaylası'nın değerli sakinlerine burada teşekkür ediyorum. Bizleri burada dinliyorlar. Karşılıklı sohbet ediyoruz. Savruk Yaylamız gerçekten önemli bir yayla. 1150 metre yüksekliğinde serin bir yayla. Buraya daha önce çok defalarca geldik. Yine bu kahvede ve burada pazarda sohbetler ettik. Bugün de buradayız. Kuytucak muhtarımız özellikle Savruk'ta bir miktar parke ihalesi yapmıştık. Bunun bir kısmını biz burada yapacağız. Caminin oradaki yolla ilgili konuyu konuştuk. İnşallah onu yapacağız. Onun dışında kritik bir yol var. Daha önceki fen işleri ekibimiz geldi. Yerinde tespit ettiler muhtarımızla beraber. İnşallah onları tamamlayacağız. Yine Pınargözü bölgesine ilgileneceğiz. Ben de gideceğim. Oraya bir proje yaptırıp daha böyle düzgün hale getirmek istiyoruz. Karanebili muhtarımızın talepleri var. Zaten oraya da ekipler gitti. Bizlerle ilgili büyük şehirle görüşüp inşallah koordine şeklinde o büzleri tamamlamaya çalışacağız. Camiyle ilgili talebi vardı. Ona da inşallah biz çözüm üreteceğiz. Ben buradaki sakinlerimize hayırlı yaylalıklar diliyorum. Allah onları çoluk çocuğuyla mutlu, huzurlu, sağlıklı yıllar ve günler diliyorum ben. Ben hepinize teşekkür ediyorum. Değerli Savruklular, muhtarlarımız sağ olun.
Bir grup yolu. Normalde iyi çıkamıyoruz. Yani şu an için bile minibüs indiği zaman boş çıkamıyoruz.
Kumlama kurtarmıyor. Evet, bugün mahalleye gezdik. Başkanımın daha önce yaptıkları ve yapacaklarını teminatını gösterdi zaten. Biz kendisine teşekkür ediyoruz. Bazı sözleri verdi. Yaptığı hizmetlerden dolayı biz kendisine çok teşekkür ediyoruz. Tekrardan hoş geldi, sefalar getirdi. Kendisinin arkasındayız inşallah.
Yine bir kardeşime, ağza ve arkadaşlar uğradık. Şu anda da Velicanlı'dayız. Bura bizim hakikaten Kadem Anadolu toprakları. Bu tarafta bir baca tutuyorsa o memlekette beka sorunu yoktur. Ondan dolayı ben muhtarım tüm köylerimize hakikaten teşekkür ediyorum. Daha önce de geldik, gittik. Bazı elimizden gelen çabayı sarf edeceğiz. İnşallah onlar da olur. Daha sonra inşallah devamı gelir. Bu camide lojman yapılmış, onunla ilgili eksikler noktasında yardımcı olacağız. Az önce bir yola bak, inşallah çare buluruz. Ben muhtarıma ve tüm köylerime teşekkür ediyorum. Muhtarım.
Dördüncü azamız yok. Fatih Ceren, Bese Bağcı, Ziya Okur, başka Sinan Okur.
Öyle mi? Nerede oturuyorsun sen?
24 saat.
İtfaiyeci Erol vardı ya başkanım.
Türkiye'nin orada benim oğlum çalışıyor.
Sen 80'den sonra geldin o zaman.
Sayın Başkanıma köyümüze geldiği için teşekkür ederiz. Allah razı olsun. Kozan'dan buraya kadar gelip sorunlarımızla, sıkıntılarımızla yerinde ilgilendiği için sonsuz teşekkürlerimi sunuyorum. Sağ olsun, var olsun. Her konuda yardımcı oluyor. Allah razı olsun diyorum. Teşekkür ederim.
Çok değerli muhtarıma teşekkür ediyorum. Bizimle beraber Kozan'dan beri geldiler. Çavuş Ahmet değerli mahalle arkadaşım. Sinan Hopor Sivas'tan arkadaşım, çocuklarla beraber. Ev sahibimiz kardeşime teşekkür ediyorum. Sonra Çelenuşağı köy halkımıza teşekkür ediyorum. Bizi burada ağırladılar. Güzel çardakta, serin havada, yeşilin içerisinde, tablo gibi. Tabii hem geziyoruz hem dostluğumuzu tekrar tazeliyoruz. Muhabbet ediyoruz. Bu benim için unutulmaz bir şeydir. İnşallah ömür boyu biz unutmayız. Abim dedi ki 3. gelişim dedi. Buna şükür olsun. İnşallah 4-5 olur.
Allah razı olsun.
Tekrar geliriz.
Başkanımızın bu köye üçüncü gelmezdi.
Bu bizim Toros.
Daha hiçbir başka 3 sene bu köye ziyaret etmemiş. Hepinizin için teşekkür ediyorum. Bu köyümüzü gelip de ziyaret ettiğiniz için.
Sonra başkanımız arkadaşım Ruhi Bey, Süleyman Bey, sonra Yaşar Bey, Mimar Yaşar Bey, sonra müdürlerimizle beraber ilgili bölgedeki fen işleri vesaire, burada İshak, ondan sonra Fatih Ateş, diğer arkadaşlarımız. Hem buradaki eksiklere bakıyoruz. Tabii bir anda her şeyi bitirmemiz mümkün değil. İnşallah Daha çok hizmetimiz olacak. Böyle kucak kucağa, kardeş kardeş, hoşgörü dahilinde. Şöyle Toros Dağları'nda eğer bu insanlar burada yaşıyorlarsa bu vatan toprağını kimse bozamaz, göz koyamaz. Teşekkür ediyorum Sayın Muhtarım, tüm ihtiyacınıza. Allah razı olsun.
Biz de çok teşekkür ederiz.
İki defa yani bir sene dayanmıyor bile, bir yağmur yağsa yol bozuluyor.
Evet.
Tamam mı?
Mükemmel olur Sayın Başkanım.
Tabii.
Biz yani amacımız kalıcı olsun diye. Şura olur bak şurada. Hatta bütün şu kayanın orada olduğunu merdiven çıktım. Bu zamanla tamam mı? Hemen şu anda burası doldu. Masalar yetmedi, masa ekleyeceğiz, tamam mı? Onu iş yapabilir mi? Yani burada temiz olmazsa bak yani elektrik alır. Tamam mı? Buraya uzun süredir geliyorum. Nasıl geliyorlar şu anda? Köylü ve şeylerin dışından hangi tip işçiler geliyor? Yabancı geliyor mu?
Şu anda daha
Ben buldum. Sen tebrik ederim.
Hoş geldin, hoş geldin başkan.
Hoş bulduk ablam.
Şimdi sana bir şey diyeceğim ben bak.
Ne bakın?
Biz çocukluğumuzda bir küçüğüydük, burada büyüdük. Bu avluk denen yer çok bir neşeli yeriydi. Çok koca bağlar çoğdu. Bura adamla doluydu. Şimdi de kör ama.
Buradayız, telefon çekmiyor. Yani bir benzer yerde telefon çekmiyor.
Bak verici bizde bitmiyor.
Gitmiyor.
Dağılacakta bile o verici maalesef sıkıntı. <laughs> Ama uğraşırım ben. Bak kesin söz veremem çünkü benim işim değil o. Güzel bir ne? Al bakalım tabii. Önce bayanlara vereceğim. Bak bu tanıtım yapıyorum bak görüyorsunuz değil mi? Üzüm, organik üzüm tanıtımı yapıyorum.
Tamam. Yeter bence şey. Tamam mı? Tamam o zaman.
Tamam gelin.
Buraya kadar geldiği için teşekkür ederim.
Çocuklar gelin bakayım yanıma. Bayanlar da gelsin bayanlar.
Bizim için buraya kadar geldiniz, yorulmadınız. İşte bizden şuranın yolunun asfalt olması, buraya parke taşının vermesi için sağ olun.
Dur. Erkekler aşağı inecek. Bayanlar burada.
Allah razı olsun hepinizden.
Hadi gelin abi toplu resim. Bizim adamlar da gelsin.
Teşekkür ederim.
Yani en az şeyden daha var 3 milyon lira zarar ediyor. Tamam mı? Ama ayağa kalkıyor. Tamam mı? Hadi çekenin. Bizi tel camisini fark edeceğim şimdi. Kaklık Dağı. Onun Hasan Avcı'nın Durangosu 53 kamyon gönder. 53 kamyon. Asyan Hoşan o zaman biz
Yapılan hizmetleri bekliyoruz. Verilen sözleri bekliyoruz. Başkanımdan tekrardan söz aldık. Daha ne isteyek? Allah razı olsun.
Çamdere'deyiz. Menteşe bölgesi değil mi?
Menteşe Mahallesi.
Evet, mahallesindeyiz. Burada muhtarımız, Mahir Bildirici ve kısım akrabalarla beraberiz.
Zafer Alıç. Sıtkı Durna.
Burada akrabalarım olduğunu öğrendim bugün.
Ali Çalep burada ya.
Evet. Güzel bir köy, Horzum'a yakın.
Karayılanımız burada.
Biz Savruk'tan, Bağözü'nden başladık. Velicanlı, Kıbrıslar, Çelenuşağı, Yanalerik ve şimdi de buradayız. Dostları dinliyoruz, köylerimizi dinliyoruz, istişare ediyoruz.
Yapacaklarımızı konuşuyoruz. Önümüzdeki günlerde, yani 2 ay içinde büyük ihtimalle 1500 metre parke döşenecek. En kritik yollara. Ama muhtar çok uyanık. Tebrik ediyorum. Hiç konuşmadan sorunları bize anlattı. Bir yoldan getirdi. O yolu da gördük. Pazartesi günü bir kırıcılık işi var. Saycan'a talimat verdim. O da gelecek inşallah. Gelmezse ben arayacak muhtar. Kim gönderir çayları, Allah razı olsun.
Çay
Hakkınızı helal edin.
Evet.
Mahmut senin ev ve senin.
He, bura başka.